Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine LoL oynuyoruz ve yanımda e, birkaç aydan sonra yine Osman var. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Oğlum birazcık var lan.
Oğlum hayır.
Adam. Utanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağıdan beri videolara gelmeyince utanmaya başladı. E, A D C Pro yapıyoruz. Ben Yasuo aldım, o da Nautilus aldı. Karşımızda Varus ve Pantheon var. E, öyle yani. Yine aynı. LoL oynuyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Ay Akali'nin çıktığı şeylere bak. <laughs> Psikopat harbiden.
Bakayım. Üf üf, Katarina'nın şeylerini çıkmış kanka. Katarina'ya bunlar çıkılıyor. Katarina ne flash girmiş? Allah Allah. Allah'ın işine bak.
Aga şeye e, üst üst çalıya totem koysana bir aga.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Emredersiniz efendim. Tabi efendim. Arkadaşlar taktik olsun, bak buraya geçiyorsunuz.
Abi.
Tam şuraya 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 geçiyorsunuz. Sonra şu taşın şurasına bir koyuyorsunuz.
İnşallah totemi yanlış atmazsın.
Bakın totem orada, gördünüz mü? Adamı.
Aferin sana. Allah belanı.
E uzun. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Bugün varız, yarın yokuz.
<laughs> Allah'tan
Arkadaşlar bu arada mor sesi fazla gelebilir. Benim mikrofonum olmadığından dolayı mikrofonu Vomik'ten bağlıyoruz. Yani telefon mikrofonunu bağlıyoruz. Yani o, o sebebiyle dehşetül vahşet bir mor sesi gelebilir, haberiniz olsun. Aga orayı bırak, orası Allah'ın artık e, cezası olacak,
bir tane vurdum.
Eve giden yolu arıyorum.
sürekli oraya görecekler. Hop Varus, Varus kardeşimiz. Aga yapma yapma yapma, Pantheon bizi, kes, bizi keser onun başında.
Beni görmüş müdür o ya?
W açtı o.
Ya görmüş zaten. Gördüler zaten beni, gördüler. Dalamam.
Pantheon delisi ilk olarak tutar mı lan o? Ee, S, S abi.
Geçmiş geçmişte kalsın.
S.
Aga ben buradan Q bekleyeceğim ya.
Aa! Parmak kaçırdım. Osman, aa işte bu. Vur, vur. Gömçür koçum. Ölmem. Beni böyle öldüremezsiniz. Beni böyle öldüremezsiniz. Bana taret. Oha. Ben bir tık gaza geldim.
Kuma çok var. Çok var Q'ma. Helal.
Woohoo! Reis oynuyoruz biz Osman'la ya. Arkadaşlar aylar geçse de yıllar geçse de biz unutmadık.
Çabuk
Osman'la e, video çekmeyeli bir yıl oldu herhalde. En son şey çekmiştik. Bir yıl olmamıştır herhalde, bilmiyorum. Ama ona yakın bir şey oldu.
Bir yıl bir yıl.
En son Ezgin artı çeviremezler falan diye bir videomuz vardı herhalde. Ama işte işte. Yıllar geçse de unutamıyoruz kardeşim.
Benim mi?
Aa! Adam bana oynuyoruz ha baba. Ben base atıyorum.
Ben de atıyorum.
Ben siz farm listesini alırsan kafana savaş çizmeleri atarım. Evet. Osman atsam ne olacak ki oğlum, adam kaf yani vücudum kadar kafası var yani, adam yanılmaz.
Uykulara uyku haram.
Bunu da yapacağız.
Aa, zıplayamadı üstüme, çok mutluyum.
Neler geçiyor aklımda.
<laughs> Aga bu arada şey aldım ha, haberin olsun. Kain merciği aldım.
Oh my god. Osman supportluğu unutmamış arkadaşlar.
Kim olduğumu unutmuyorum.
Bu arada unutmuştum ben de. <laughs> Dünkü, aga dünkü maçı hatırlıyor musun? Bizim takımdaki biri e, Osman'a kağın merci al diye küfür etti.
Evet.
Adam diyor ki merci al. Bizimki bile görüyor ama bilerek almıyor falan böyle. Bizim adam bayağı sinirlenmişti, küfür saydırmıştı bayağı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ahmet niye gelmiyorsun peşimden kardeşim?
Aga nasıl geleyim bu kadar farm varken?
Gel.
Aga W'sunu bekliyor bu arada bu. Helal olsun. Aga benim potu basmam gerekiyor. İşte bu. Bro oynuyoruz bu oyunu ya.
Gel.
Oynuyoruz bu oyunu ya. Gel gel hemen lane'i itelim bir elden. Sonra base atalım. Farm kaybetsinler.
Ölmek kolay.
Dur bakayım, ben bir burada bir şeyler arıyorum. Bu arada kanka en son oraya şey geldi ha. Voli geldi.
Bu arada arkadaşlar ilk elimiz hani çok fazla Q falan kaçırırsam kusura bakmayın. Helal helal lan.
Ne lan öyle?
Gökten kill yağıyor lan bize.
Yüreğimdedir.
Al al plate aldığımız gibi gidiyoruz gel. Gel gel top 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 top. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten özlemişim lan seni Osman. Senin kafana bir tane öp gel öpeceğim seni, gel öpeceğim. Nam nam.
Beyzat. Öpmeyi boş ver Beyzat. Alırız lan bunu aslında.
Bizi görüyor lan bu. Benim pasif almam gerekiyor.
Yo aga ben buradaki onun totemini kırdım.
Benim pasif almam aldım, tamam aldım.
Nereye kaçıyor? Gel. Ya boş ver bunu, bunu almayalım, boş ver. Aga manam yok, hiçbir şey yapamam. Bir sağ klik atabildim.
Aa pasif alamadım.
Dedim. Dedim sana aga.
Olsun oğlum olsun. Word word. Oğlum ittirme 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 ittirme. Ah. <laughs> Osman. Q Osman Q. <laughs> Kaç lan.
Yolcu duruyor.
<laughs> Spiderman Osman. <laughs>
Tın tırın tırın tın tın tırın tırın.
Dol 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 dol. <laughs> Mis abi mis. otuz dört farmım var yalnız.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Adamın on yedi olmuş. Nice. Git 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 git. Lan nasıl dört level'da kalmış lan hala? Impossible bro.
Aa çok ayıp.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Eh eh eh. Kanka buraya yardım lazım yalnız.
Ama
Aga bekle biraz.
Aga bu adamla bu kadar farm neler biriktirdi?
Ne bileyim abi.
No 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 no. Gelme gelme.
Bizim Lee Sin korumaya gidiyorum ben.
Ya gelme gelme. Gelme. Kanka gitme lan. Ay gebersin gebersin gitme. Aa ama Flicker'i görünce gelirim.
Aga ben bunu beleşe keserim bu. Ne? Aga biriniz gelmedi yanıma. Adamla bir ve bir atıyorum. Bir ara kesiyordum ya. Bir ara kesiyordum da adam W ile can çaldı ya.
bu yoldan dönmeyeceğim.
Alırsın o zaman Voli'nin canı çok az diyecektim de can çalıyor ya. İt adam.
Aa.
Aga kaybetmeyin.
Kılıcım kötü bir
Heh tamam.
No no. Ya o şimdi ben gidiyordum.
Tın tırın tırın tın. Aga beyz atma. Beyz atma, minyon topla.
Geliyorum lan senin için gel gel. Ah, Flash E Q. Evet izleyiciler için Flash E Q. Gel. Gel Flash E Q yapacağım. <laughs>
Dur dur dur.
Gel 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 Flash E Q Flash E Q.
bu yoldan dönmeyeceğim.
İzleyiciler için. Her şey sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar bana oynuyor. Ama kanka Pantheon sana hiç olmadı yalnız.
Hani
Ayıp oluyor. Reis nereye gidiyorsun ya? Ya oğlum. Aga bir Flash E Q yapalım dedik. Tam sonra Pantheon Star attı. Ayıptır günahtır ya.
durduramadım kardeşim, ne yapayım?
Aa! Oyundan attı. Arkadaşlar oyundan attı, buraları keser.
<laughs> Ne zaman gelirsin kanka?
<laughs> Giriyorum bekle. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu arada ürünleri de e, büyük ihtimal ekrana koyarım e, videonun başlarında. Söylemeyi unutmuştum ama yani koyarım. Haberiniz olsun, ben şurada base'i koyayım.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Oha dur lan. Ne oluyor arkadaşlar?
Sen base'e gidiyorsun. Sen base'e gidiyorsun zaten.
Oğlum gelmişim zaten base'in dibine kadar. Fark etmedim. Bir anda geri gitti benim oyun. Tamam. Aldık. Ee, bir de şöyle gidelim, tamam let's go. Arkadaşlar bu arada daha fazla LoL ve Valorant videolarını istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Bayağıdan beri video atmıyorum. Yani büyük ihtimalle izleyenlerimiz çok az olacak ama tekrardan başlamayı düşünüyorum. E, Valorant'ta bu arada ceza yedim. Rekabet videoları gelemeyecek maalesef. Normal derecesiz gelecek. E, neden ban yediğimi boş verin. E, orası benim bilgisayarımla benim aramda. <laughs> Geldim.
Kim olduğumu unutma.
Gel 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 gel. Ulti var, ulti var, ulti var.
Helal. Ama benim... Aha benim... Uy! Abi sen ne diyorsun? Aga oyun ucuyla yetişti biliyor musun?
Ay o kaçıyor. <laughs> Kanka var ya bu çok zor oynadık ha. Helal.
Kılıcım kötü bir yol.
Tek yaptığım şey de E'ye basmaktı bu arada.
Kanka sen bak sen ikisini havaya kaldırdın. Ben E Q'la ulti attım. Gördün mü onu? İşte bak işte bak görüyor musun? yüz elli K Yasuo Plays.
Aga bu arada çaldı totem yok, haberin, haberin olsun.
Oğlum sen niye gelmiyorsun buraya? Gel plate al. Gel. Bak görüyor musun? A D C'ni görüyor musun? Senin için plate almıyor.
Tamam.
Arkadaşlar burada Osman size size gelmiyor olabilir. Ee, birazcık içine kapanık olduğu için kardeşimiz.
Ne dediğin içinde değil.
İçine kapanık değil, tam tersi şaka yapıyorum da hani şey. E, şu anda fazla konuşamıyor. Zorla zaten sessize getirdim. Diyor ben konuşmasam olur mu Berat? Sen gelme kanka git git kanka git. Botaya gelmeyin ne kadar. Bırak lan aga ölsün bizimki, bırak bırak ölsün.
Biz botu.
Evet.
Tamam. Tamam, benlik sıkıntı yok. Ben zaten tanklamayacağım.
<laughs> Lide kolsuz. Bize bu kolsuz mu diyordu kanka?
Kim?
Daha güçlü
Varus. Lide kolsuz yazdı şimdi. Kanka gelmeyin de demiştim ama hadi geber şimdi orada.
Yeah.
Beyinsiz. Bak oynarız bu arada burayı.
olamaz.
C C bulmam lazım. Aga. Yapamadım ona C C ya. Zaten S S pek yani orada ya.
Ya Katerina kanka vallahi ayıp ediyorsun ya.
Şu an aldım var ya. Şu an. Ne?
Güzel.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Bota gelmeyin dedikçe geliyorlar ya kanka, beni sinir ediyorlar işte.
İnsanlar doğduğunu
Diyor ki kilini çaldım diye benim ölmemi beklemene gerek yok Yasuo.
Aa!
Ee.
İki ve bir attım ama neyse o kadar gold boşa gitmedi en azından. Yalnız hiç totem atmadım ha. Kontrol totemini aldım hiç atmadım. Neyse buradan artık
Aga sen burada sen bu arada totemi sen atacaksın ha. Ben kontrol ediyorum yani. Totem var mı totem yok mu diye.
Osman'ın özel harekat.
Bunlara da totemleri yok bu adamlar.
rüzgarı takip et. Ama arkana.
Jamik yapıyorum. <laughs>
Zula gidiş müziği.
Aga ben mide ben mide ben mide roam atacağım.
Oğlum bir dakika benim on yedi kilim ne ara oldu lan?
Benim on iki asistim var. Ben mide roam gidiyorum.
Aga dur dur.
Bugün
Kanka gel botta gider keselim beraber. Şu, ben şu blue'yu alayım da.
Yok yok boş ver sen midi. Ay e, A D C.
Aga gel. Bak kanka sen ulti atıyorsun.
Alsana bana nasıl?
Sen ulti atıyorsun, ben de ulti atıyorum. Tamam mı? Hadi let's go.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Erdemli ol.
Ne bileyim.
Evet kanka kes. Ölüyorum. Öldü. <laughs>
<laughs> Senin canın ne ara peki bir arada full oldu?
Kanka canım hiç gitmedi ki. Can çalmam var bir de. Yüzde.
Bir tane kill aldım, adam bana bağırıyor ya. Sen ya Allah kahretsin. Vurur musun? Ne yapıyorsun sen? Sen hak ettin ama onu.
Aa, çok ayıp.
<laughs> Sen hak ettin ama onu.
Kanka ne hak etmesi ayol. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da adamlar F F verdi. Yapacak bir şey yok. Eee maçı taşıdık. Kendinize iyi bakmayın.